Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığım kanalda video çekeceğim. Tabii ki de Roblox videosu çekeceğim. Yanımda Ege de olacak. Ve böyle Roblox'a girelim bakalım. Başka bir hesap açtım arkadaşlar. Diğer kanalımın ismi de Dafup. Dafup arkadaşlar. Dafup Boom. Mehmet şu an PS5 oynuyor.
Nasıl şimdi?
<clears throat> Ege şu an sövüyor.
Çili çili lollipop, limonlu lollipop, nasıl da sevdim seni. Oh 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 oh. Oh, yaman yaman kıvır kıvır.
Ege Ege istersen küfür etme en fazla sövme.
Oldu. Okey. Bir de burada var. Buradakileri de öldüreceğim.
Siki bir de sik 2. Woman. Welcome to you. I. Arkadaşlar bir şey bulamadım ya. Oyun bulamadım. O tuvalet Conqueror. Böyle bir oyun buldum sonunda. Ben bunu biliyorum ya, çok kötü. Bir dakika arkadaşlar, ben oyun bulup geleceğim.